Evet, bu kısımda Şii alim Ali, Ali Âlu Muhsin'in e, iddiaları üzerinde durmaya devam edeceğiz. Üçüncü iddiası e, Ehl-i Sünnet vel Cemaat'in Sekaleyn hadisi diye bilinen hadise, e, bu hadis başta olmak üzere daha doğrusu Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin Ehli Beyt'e ittibaya teşvik eden e, hadisleri ile amel etmedikleri iddiası. Bu Sekaleyn hadisi diye bilinen rivayet bizim hadis kitaplarımızın hemen tamamından nakledilmiş bir rivayet. Ee, Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyurmuş ki, size benden sonra sımsıkı sarılmanız halinde sapmayacağınız iki şey bırakıyorum. Bunlardan birisi Kitabullah'tır. <clears throat> İkincisi de itretim, ehli beytimdir. İtre. İtre ve ehli beyt. İtre bir kimsenin soyu, nesli, soyundan gelenler, zürriyeti anlamında. Ehli beyt de ev halkı, hane halkı anlamında. Bu Şii alim bu rivayetten ve başka benzeri rivayetler var ki önemlice bir kısmı e, senet olarak tartışmalı, son derece tartışmalı rivayetler. Bunlar içinde en sahih olanı bu Sekaleyn hadisi. Ee, Ehl-i sünnet vel cemaatin Sekaleyn hadisiyle amel etmediğini, e, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın soyundan gelen masum imamlar e, silsilesinin çizgisini takip etmediği, dolayısıyla bu emanete, bu nebevi emanete gereği gibi riayet etmediği şeklinde bir tespit var. Şimdi baktığınızda e, tarihi realite olarak Ehli sünnet kaynaklarında Ehli Beyt imamlardan gelen rivayetler, fetvalar e, çok değil. Son derece sınırlı. Acaba bu durum niye böyledir? Bu durum Şia'nın bu iddiasına e, zemin hazırlayacak veya bu iddiayı haklı çıkaracak bir realite midir? Böyle bir şey var mı? E, bu soruya cevap vermeden önce bizim Şiilere, İmamiye Şiasına sormamız gereken bir soru var. O da bizzat kendilerinin öncelikle Ehl-i Beyt ve İtre'nin e, çizgisini takip edip etmedikleridir. Bir kere burada şu ayrımı yapalım. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz burada iki şeyden bahsediyor. Birisi Ehl-i Beyt, birisi İtre.
Ehl-i Beyt bir kimsenin ev halkı, hane halkı. Kur'an-ı Kerim'de e, ezvacı tahirata hitaben başlayan ayetler, ya nisa en nebiyyi diye başlayan ayetler var. Bu ayetlerin sonunda Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin pak zevcelerinden, müminlerin annelerinden Ehl-i Beyt diye bahsediliyor. Kur'ani çerçevede baktığımızda Ehl-i Beyt, Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin eşleri hakkında kullanılmış bir tabirdir Kur'an-ı Kerim'de. Sonra Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz e, Hazreti Fatıma annemizi, Hazreti Ali Efendimiz'i ve Hazreti Hasan'la Hazreti Hüseyin radıyallahu anhum ecmaîn, bunları Aba hadisi diye bildiğimiz bir hadis, abasının altında toplamış. Ya Rabbi işte bunlar Ehli Beytimdir buyurmuş. Dolayısıyla o Kur'an'daki Ehli Beyt çerçevesini biraz daha genişleterek e, Hazreti Ali, Hazreti Fatıma ve onların soyundan gelen e, Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'i de Ehli Beyt'e dahil etmiştir. Çerçeve genişletilmiş ama muhteva tamamen değiştirilmemiştir. Dolayısıyla şunu söylemek gerekir. Ehli Beyt, Kur'an ve sünnet birlikte düşünüldüğünde Ehli Beyt kimdir? Efendimizin eşleri, müminlerin anneleri ve Hazreti Ali, Hazreti Fatıma, Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin. Ehli Beyt bunlardır. Peki bizim bu çerçevedeki Ehli Beyt'le ilgili herhangi bir problemimiz var mı? Bu Ehli Beyt'ten gelen rivayetlere, ilmi e, müktesebata karşı bir kayıtsızlığımız vesaire söz konusu mu? Böyle bir şey söz konusu değil. Hazreti Ali radıyallahu anh'tan gelmiş ne kadar hadis varsa, ne kadar istinbat, içtihat varsa bizim kaynaklarımızda hepsi mevcut. Hazreti Ali Efendimizin o müktesebatı kaynaklarımızda yer almış. Hazreti Fatıma validemizden gelen çok fazla rivayet yok. Var ama çok fazla rivayet yok. Şii kaynaklarda da çok fazla rivayet yok Hazreti Fatıma validemizden. Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin efendilerimizden radıyallahu anhuma gelmiş rivayetler var mı? Var. Onlar da çok fazla değil. Şii kaynaklara baktığınızda bilhassa Hazreti Hüseyin Efendimiz'den e, rivayet yekûnu görürsünüz. Hazreti Hasan'dan değil ama Hazreti Hüseyin'den daha fazla rivayet vardır. Bunu neye bağlamamız lazım?
Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin'den daha mı az bilgiliydi, daha mı az istinbatta bulundu, daha mı az hadis biliyordu? Hazreti Ali'nin ve dedesi Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin ilmine veraset konusunda Hazreti Hüseyin'den daha mı gerideydi diye baktığınızda böyle bir şey söylemek mümkün değil. Peki o zaman Şii kaynaklarda Ehl-i Beyt ve İtre rivayeti olarak Hazreti Hasan'ın rivayetleri neden az? Şiilerin İmamiye Şiasının cevaplandırması gereken en önemli sorulardan biri bu. İki, Ehl-i Beyt ve İtre'yi emanet olarak bırakmış Aleyhisselatü Vesselam bize. Ehl-i Beyt de Kur'an'da e, Ümmehat-ı Müminin hakkında kullanılan bir tabir. Neden o zaman İmamiye Şiasının kaynaklarında Ehl-i Beyt'le ilgili rivayetler yok? Yani Ümmehat-ı Mümininden başta Hazreti Ayşe validemiz olmak üzere. Allah hepsinden razı olsun. Onlardan niye rivayet bulamıyoruz biz İmamiye kaynaklarında? Bu soruların cevabı yok. Üçüncü bir husus. Biz Ehl-i Beyt soyundan gelmiş imamların imametini reddetmiyoruz. Onların imametini kabul ediyoruz. Onların imametini reddedenler İmami Şiilerdir. Nasıl? Kendi uydurdukları on iki imam silsilesi dışında Ehl-i Beyt'te mensup hiç kimse yokmuş gibi davranıyorlar. Oysa Ehl-i Beyt'e mensup kendi rivayet silsileleri ve uyduruk ideolojileri dışında İmam Zeyd gibi son derece büyük bir fakih, bir mücahit, bir muhaddis, bir imam var ortada. Ve onun eseri var, onun talebeleri var, onun nesli var. İmamiye Şiası niye Ehl-i Beyt'e iddia adı altında İmam Zeyd'i ve onun görüşlerini, onun çizgisini reddediyor? Biz reddetmiyoruz, biz kabul ediyoruz. İmam Zeyd mübarek bir insan, bir müçtehit imam. Müsnedi elimizde, muhtevasını açıp baktığımızda da bizim kaynaklarımızla yüzde doksan beş oranında örtüşüyor. Biz İmam Zeyd'in imametini de kabul ediyoruz. İmam Muhammed Bakır, oğlu İmam Cafer Sadık, oğlu Musa Kazım. Bunların da hep Allah hepsinden razı olsun imametini kabul ediyoruz. Aynı derecede itimat ve ihtiram ediyoruz. Dolayısıyla İmamiye'nin burada bir e, cevaplandırması gereken bir soru var. Neden münhasıran on iki imam silsilesi ve bu silsilenin dışında kalan imamlar Ehl-i Beyt değil mi? Ve nihayet son mesele, e, Ehl-i Beyt adına İmamiye Şiası bu itirazları bize serdederken, yönlendirirken münhasıran bizi örtülü ya da açık biçimde on iki imama ittibaya çağırıyorlar. E işte esas Ali Cengiz oyunu burada.
Biz bu imamların imametini reddetmiyoruz. Fakat bu imamlara atfedilen müzevviratı, müzevveratı reddediyoruz. Bunlar e, uydurmadır. Bunlar Ehl-i Beyt adına e, bu imamlara atfedilmiş aslı astarı olmayan şeylerdir. İmam Cafer'in fıkhını, oğlu Musa Kazım'ın fıkhını ve diğerlerinin fıkhını biz doğrudan kendi ağızlarından, kendi rivayet silsilelerinden öğrenme şansına sahip değiliz. Onların etrafındaki bir kitle e, bir filtreden geçirerek bunları bize naklediyor. Bizim itirazımız o filtreyedir. Daha önce nakletmiştik İmam Cafer'den, İmam Muhammed Bakır'dan rahimehumallah. Ee, bu etrafındaki politbürodan, bu e, kemikleşmiş kadrodan el hazer ettiklerini, yaka silktiklerini bu imamlardan nakletmiştik. Mezhepler tarihi kaynaklarında bunlar bilinen, anlatılan, malum, meşhur şeyler. Dolayısıyla biz İmamiye'nin bizi yönlendirmek istediği bu noktada esas onların cevaplandırması gereken soruyu onlara biz soruyoruz. Ee, neden diğer Ehl-i Beyt imamlarıyla bir sıkıntınız var? Bunlarla ilgili bu kayıtsızlık, e, bu görmezden gelme tavrı nedir? İkincisi de bu kaynaklarda gördüğümüz bu kadar rivayet, bunların sağlamasını nasıl yapacağız? Bizatihi bugün İmamiye Şiası içerisinde bir grup, özellikle usulü cenaha mensup bir grup, Şia'nın o dört temel kaynağını, İmamiye Şiasının dört temel kaynağını ciddi biçimde tenkit ediyorlar. Başta Kafi olmak üzere. Dolayısıyla bu kendi içinde de henüz tamamlanmamış bir süreçtir. Bu süreç e, gerek Şia ismi altında faaliyet gösteren bu şemsiye kavram altında toplanan grupları e, ve bu grupların birbirleriyle münasebetini açıklamak bakımından, gerek kendi içindeki tutarsızlıklar bakımından Sekaleyn hadisi bizzat öncelikle İmamiye Şiasının cevaplandırması gereken bir müşkil oluşturmaktadır diyoruz. Vallahu alem bis-sevab.